Bari anlatalım ne yaptığımızı. Şimdi pirinç dekupajımız var elimizde. Böyle pirinç dekupajı katlanmaması için, çünkü böyle biraz tabaklarımızda boğum var. Islatıyoruz. Tabaklarımız beyaz renk olduğu için, bu arada tabaklarımız da pek şık. Hiç boya uygulamadan direkt dekupaj tutkalımızı sürüyoruz. Sonra evet, şu şekilde ortadan başlayarak kenarlara doğru, katlanan yerler olursa böyle dekupaj şeyinizi, pirinç dekupajınızı kaldırıp tekrar eliniz ile düzeltebilirsiniz ıslattığınız için. Şurada görüldüğü gibi. Şöyle biraz suyumuz az gelmiş. Böyle kurumaya bırakıyoruz. Sonra bir kat daha dekupaj tutkalı süreceğiz. Ondan sonra gerekli artık yaldızlar, waxlar, her ne varsa yaparız.
Şurası.
Ne olmuş dediğini anlamadım.
Kalkmış alttan.
Ha, ikinci kat saat. Şeyden oluyor. Bence o camı kapatın.
Evet, rüzgar.
Evet de sevgilim sen değil, sen video çekiyorsun.
Kapatayım tamam.
Yok yok, o değil Nurhan, öbür cam.
Diğerini mi?
Camdan esiyor çünkü. Şimdi alıyorum.
Şöyle.
Bunda odağımız yarı şu şekilde değil mi?
Ha, evet, şurası fazla olmasın. Şöyle daha şu yeşilleri daha çok olsun.
Tamam. Yine aynı şekilde. Sonra bu böyle bütün olarak yapıyoruz. Yani şablonu çıkartmadan yapıştırıyoruz da pirinç dekupajları. Sonra kuruduktan sonra zımparayla daha ne kadar çekeyim Meryem abla?
Yeter. Yeter hocam.
Yeter.
Yeter.
Sonra zımpara ile kenarlardan Şey yapıyoruz. Zımparalayarak kenarları temizliyoruz. Merhaba, bunların kalanlarıyla ufak tabaklar yapalım.
Evet. Ne yapabilirim ben?
Değerlendirelim. Öyle parça birleştirerek yapıyorum ya.
Hı. Bir sürü ötekilerinden de var.
Şimdi bunlar kuruyacak. Bir kat daha dekupaj tutkalı yapacağız. Ondan sonra muhtemelen biraz yaldızlarız gibime geliyor.
Kesin. O
Kenarları.
Bunu yaldızlamaya gerek yok ama.
kesin. Onun da kenarlarını.
Onun da kenarlarını yaldızlarız.
Ha.
Bunların da kenarlarını yaldızlarız diye hissediyorum.
Bunun da.
Evet.
Meryem ve Yaldız.
Belki de vaxlarız. Diğerlerini vaxlamış mıydık?
Evet.
Çünkü bu bir takımın yanına olacak.
Evet. Tabii tabii.
Vaxlarız, yaldızlarız, asarız. Evet. İşte bu kadar.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Elinize sağlık.
Şimdi diğer işlere devam.
Biz şimdi bunda sıra.
Orada su var mı? Yok.